Herkese selamlar arkadaşlar. <coughs> Ben Can Meşe, affedersiniz. Dışarıdayız. Yakın köye geldim. Arkadaşım Savaş'ın yanına geldim şimdi. Hatırlarsanız boncuk ineğimiz vardı. Satmıştık arkadaşıma bir akşam yine böyle. Şimdi haberi geldi, dedi ki doğum yaptı dün gece. Çok merak ediyorum. Uzun zamandır da gelmemiştim zaten satış yapıldığından beri. Şimdi <coughs> şey yapacağım, ahıra gireceğim. Bakalım ineğimiz bana ne tepki verecek. Buzağısı nasıl? Daha hiç girmedim yani geldiğimden beri hemen kayda girdim. Bir de görmek istedim. Şimdi Boncuk beni gördüğünde bir tepki verecek mi vermeyecek mi bilmiyorum. Elimde büyüdü ama bir bakalım, hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun kardeşim. Boncuk! Kızım! Şşt! Hiç bana bakmıyor bak. Kızım hani böyle videolarda oluyor diyor. Sesler çıkartıyor inekler. Sen niye hiç bana tepki vermedin? Hatırladın mı beni? He? Şşt. Anne mi oldun kız sen yine? Maşallah sana. Maşallah maşallah, çok güzel olmuş ha Savaş.
He?
Ey maşallah maşallah. Arkası falan da çok güzel ha. Vallahi iyi bakmışsın kardeş. Danası nerede? Aa, bu hanımefendi kim? Vay vay vay. Bu da kızımız, bu da büyümüş, bak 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 maşallah ya. Kız, beni hatırladın mı kız? He? Gel bakayım, yine aynı. Oy maşallah, bu da çok güzel olmuş Savaş.
He.
Kaça satıyorsun bunu? <laughs> Satlık yok mu?
Satıyor.
<laughs> Ulan çok güzel olmuş ya. İkisi de çok güzel olmuş maşallah. Buzağısı nerede?
Allah.
Ulan inek hiç tepki vermedi be. Nereden geldi bu tipini bilmem ne öptüğümler gibi. <laughs> Nerede Barış'ın buzağı? Burada mı?
Enik var orada kedi.
Kızım. Aynı vallahi annesi ablası gibi ha maşallah. Nasıl, zor doğurdu mu Savaş?
Yo, çok rahat.
Geçen sene o ilk doğumunda çok zorlanmıştı biliyor musun? Hiç şey yapmadım. Kızım.
Yani doğar doğmaz kalktı yani, düşün yani.
Ha,
Kalktı gitti. Ahırın içinde dönmeye başladı.
buzağı mı?
He he, vallahi bak.
Ha.
Anasının memesini arıyor devamlı.
Aferin sana kız.
Felaketti yani. Ben de ilk defa böyle bir şey gördüm ha.
Kızım bir kalk bakayım.
Vallahi bu ilk defa böyle rahatlama gördüm.
Kızım. Ama Savaş bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel olmuş ha. Şey, inek çok güzel olmuş.
He.
Buzağısı da harbiden aynı ablasının annesine benziyor. Kız. İyi be, kısmetine senin de dişi oldu ya. Savaş'ın da arkadaşlar bu ahıra şimdi bakmayın, daha önceden bu ahır ağzına kadar doluydu. Savaş bunların hepsini sattı. Ondan sonra ufak ufak öyle benden bir tane aldı. Bunlar da babanınkiler değil mi? Bir tane aldı. Savaş önceden feleğe kahretmişti. Yani şey yaptı. Hepsini kaybetmişti, satmıştı ve çok, yani bu bölgede gördüğüm en zarar eden kişi oldun değil mi Savaş sen? Yani Kızdı, bayağı bir kızdı tüccarlara falan. Yok pahasına yani sattı. 15 ile 20 bin liralık arasındaki tosununu 10 liraya 12 liraya verdiğini biliyorum ben. Yani çok üzülmüştük ona. Boncuk, hiç oralı olmadın kız. Savaş, Boncuk'un bir annesi vardı. Boncuğun bir annesi vardı. Affedersin yani dersin eskilerin öküzleri var diyorlar ya, aynı onlar gibi. Kızım maşallah ya, çok güzel olmuşsun. Aferin sana. İyi bakmışsın Savaş. Vallahi çok güzel bakmışsın. Tebrik ediyorum. Mal az olunca bakımı da güzel oluyor ya.
Yani aynen aynen.
Değil mi? Kolay oluyor vallahi. Şimdi sağımı falan yaptın mı? Şeyi aldın değil mi? Ağız sütünü falan filan.
Aynen.
İyi ya, bu senin evinin sütünü, yoğurdunu vesairesini karşılar işte.
Yani yeter zaten.
Tabii canım.
Hayvancılık diye bir şey kalmadı zaten de.
Aynen.
Köy yerinde 3-5 tane olacak yani hayvan.
Kapında olacak ya, değil mi?
Aynen.
Şöyle bir ışığa gel de gör.
Köyde kalıyorsan olacak hayvan yani.
Şimdi annemler de İstanbul'dan geldiler Savaş. Daha yeni geldiler. Annem başımın etini <laughs> yemeye başladı. Ya şu inekleri sağ bir köy yoğurdu yiyelim. İstanbul'da şey yaptık. Ya anne diyorum tamam sağacağız filan. Arkadaşlar cidden yani köyde olduğunuz zaman kapınızda bir tane iki tane inek olduğunda böyle bakın yani Savaş şey yapmış, gayet de güzel de bakmış yani ineğe de aldığı yavrusuna da yani bütün ihtiyacını şimdi karşılayacak. Kendi sütünü, peynirini, yoğurdunu yapacak. Ne yediriyorsun Savaş şimdi? Hazırlıksız yakalandın sen gerçi biraz.
Aynen. Ya şey aldım işte, saman var.
Samanın vardı ama biraz.
Samanda sıkıntı yok da sılaçta küspe aldım işte.
Silajla küspe aldın.
He, aldım.
İyi. Kaç paradan aldın tonunu?
Onlar da yeni bitti. Ya en tonunu 700 liradan mı 800'den mi ne aldıydım?
Neyin tonunu?
He, şu küspenin.
Hadi be.
Aynen.
Paketli.
Sılajınkini de 600 aldıydım.
Silajı hadi normal.
He.
Diyelim de küspeyi, kuru küspe mi yaş küspe mi?
Ya yaş yaş. Paketli aldım.
Paketli tonunu 800 liradan aldım.
Hı hı.
Baba çok para ya.
Bayağı paraydı.
Hepsini bu hanımefendi mi yedi?
Aynen bu dördü yer işte.
İyi maşallah güzel. Satacağım mı? Var mı sattığım mattığım bir planın ne şimdi?
Ya satma yok ya. Erkek olsaydı onu satardım da şimdi he.
Ha, dişileri bekletiyorsun damızlık.
Yani şimdi damızlık olarak kalsın yani.
Çok güzel. Bir de senin kısmetini hep erkek doğuruyordu değil mi?
Yani ilk defa dişi danamız oldu. <laughs>
Savaş'a alırken almadan önce de konuşuyorduk filan. Yani gelip gidiyordu Savaş ahırımıza arkadaşlar. Diyordu ki işte hep benim erkek dana oluyor, erkek dana oluyor. Bölgede de erkek danaya çok fazla talep var.
Biz de diyorduk ki ya bizim de kısmetimiz hep dişi. O da dua ediyor inşallah diyordu bu da dişi doğurur, dişi doğurur. Allah'a şükür iyi dişi doğurmuş.
Ama dişi doğuracağından yani içimden bir istiyordu zaten.
Dişi mi doğuracak?
Diyordum bu canın diyordum inekler hep dişi doğuruyor.
<laughs> Aynen ya.
<laughs> Bu da kesin dişi doğuracak, erkek doğurmayacak.
Şey de birkaç tane takipçimin de dikkatini çekmiş.
He.
Tabii bizler böyle anlattıkça onlar da sağ olsunlar bizim için heyecanlanıyorlar, işte dua ediyorlar. O da diyor abi kısmetin ya hep dişi doğuyor seninkiler diyor.
Ya kısmet diyorum ya. Yani ilk başladım ben mesela. Hep erkek doğurmaya başladı. Hani diyordum ki ben hani doğursun da bari danalarını, dişi danalarını damızlık yapayım diyordum.
Hı hı.
Yani bir türlü kısmet olmadı.
Kısmet olmadı.
Dişi doğurmadı. Gidiyordum ben de böyle şöyle ufak danalardan topladım hep. Yani mesela onları büyüttüm, damızlık yaptım.
Hı hı. Hı hı.
İşte büyüttüm, 2 sene baktım. Sonra hepsi buzaladı. Yine erkek doğurmaya başladılar. En sonunda işte bu şeyden dolayı da hepsini kaybettiğim için yani.
Hı hı. Hı.
Nasip oldu. Senden aldım. Dişi doğurdu.
İyi ya güzel. Savaş da arkadaşlar sabah saat 5.30-6 gibi kalkıyor. Ahırı hallediyor. Önceden çok mal vardı. Bir de kalkıyor kendi işi var. Otoelektrikçisi bir de oraya gidiyor. Yani durmak yok diyor. Bayağı önceden yoruluyordun ya. Bayağı bezdirmişlerdi seni.
Ya insanlar çalışmak yormuyor aslında.
Hasat vesaire.
Yani istediğin yani bütün işleri düşün yani o kadar ekiyorduk, biçiyorduk.
Hı
2-3 kişiyle yani 2 kişiyle yapıyorduk.
hı. Hı.
Hiçbir şey yormuyor da yani diyorum yani dediğim gibi yani bir hayvanın değerini vermiyorlar.
Evet.
Bir geliyorlar ahıra yani mesela hayvanın değerini düşürüyorlar. Tamam mı?
Hı hı.
Biri geliyor misal 5 lira veriyor, öbürü geliyor 4 lira veriyor. Yani çiftçiyi bezdiriyorlar, bıktırıyorlar tamam mı?
Tiksindik ya böyle adam.
Aynı tiksindiriyorlar yani. Yani o yüzden de
Bir de şey hoş değildi ya. Ben birkaç duyum da aldım arkadaşlar. Mesela ben tüccarım. Geldim Savaş'ın bu ineğine örneğin dedim ki 15 milyar. Savaş istedi diyelim ki örnek 18 milyar. Benim bu 15 milyar verdiğimi diğer arkadaşlarıma da söylüyorum. Savaş'a geliyorlar 14 milyar. Öyle oluyor galiba değil mi? Düşürüyorlar böyle. Yani Savaş'ın istediği rakamı bildikleri için ağızdan ağza işte söylüyorlar. Ondan sonra Savaş'ta bunu almış, yem parası, yemci para istiyor, samancı para istiyor. Bunalıyor, daralıyor. Ya da efendime söyleyeyim işte talihsizlikler silsilesi takip ettiği için şey oluyor. Bir arıza olmuş, bir şey olmuş, para lazım. Savaşta o anda diyor ki lanet olsun diyor böyle işe, sisteme. Ondan sonra yok parasına satıyor.
yani biz her zaman diyoruz ya mesela hani yok yem pahalı, şu pahalı.
Hı hı.
Ya alan şahıs hayvanın değerini verse tamam mı?
Hı hı hı.
Yem de pahalı olsun önemli değil. Yani şu anda mesela bir çuval yem 300 lira abi.
Karşıladıktan sonra. Tabii. Evet.
Tamam mı? Ama şu inek de şu anda 20 liradan aslında abi.
Evet. Ya verse, lafını kesiyorum.
Geçen sene
20 lira şık diye para sana verse o 300 lira gözüne gelmeyecek.
aynen öyle. Yani geçen sene 60 liraydı yem.
Hı hı.
Ha şu da mesela buzalacı bir şekilde.
Geçen sene değil ya.
Geçen
Bayağı önce 60 liraydı ya.
geçen sene işte.
Ha, hangi yemden bahsediyorsun? Çuvalından mı 60?
Aynen 65 liraydı tarımda. Geçen sene.
Yok canım ya, geçen sene mi?
Olur mu?
Bu biz işe başladığımızda 4 sene önce 60, 50 ile 60.
Yok yok 65 veyahut da 75 öyle bir şey olması lazım.
Hı?
Ya öyleydi abi. Yani ha,
Ha, Savaş toplu alıyordu. Belki o zaman öyle etki edebilir ama.
ya şu mesela ben o kadar şey sattım, düve sattım buzalacı. Yani Kur'an için doğumuna bir hafta kalasıya, 2 hafta kalasıya ya ben 9 milyara verdim hep.
Hı hı.
8 milyara verdim. Düşün yani. Yani o yüzden insanı bezdiriyorlar.
Çok üzücü abi.
Ha ben şunları niye aldım? Hani köy yerindeyim.
Hı hı.
Köyde kalıyorum. Yani şu hayvan farklı bir şey yani abi. Bu insanlara yanasını satayım.
Öyle ya.
Geliyorsun derdin sıkıntın oluyor mesela. Şurada bütün stresini atıyorsun.
Değil mi? Şuna baksana ya.
Yani.
Yani karnımı doyur diyor, sırtımı tara diyor, değil mi?
Ya aynen öyle geliyorsun işte diyorum ya.
Bana sevgi ver diyor. Başka ne istiyor?
Geliyorsun o danayı seviyor, onu seviyor. Buzağısı oldu mesela.
Hı hı.
Çocuklarım kucağından indirmiyor mesela. Ya bu farklı bir şey yani.
Evet evet. Bir keresinde de Savaş'ın prematüre bir buzağısı doğmuştu.
He.
Kaç ay baktın evde? Ay mıydı?
Bir ay, bir ay ve bir ay bak.
Bir ay. Bir ay evin içerisinde leğeninde baktı. Hava makinesine taktı böyle. Ama kurtulamamıştı değil mi Savaş o?
Ya evin içerisinde artık canlandı.
Hı hı.
Tamam böyle bir yere bıraktım.
Hı hı.
Şu ufak şu kadar bir şey o şey yemiş, tiken yemiş. O da
Aa, nefes borusunun oraya mı?
şeyin tıkamış. Bağırsaklarını mı ne tıkamış?
Ha, bağırsaklara iniyor.
He, aynen.
Tüh, şansa bak.
Tıkayınca da kurtaramadık yani. Bayağı bir şey yaptık ama olmadı.
Ya o kadar da ailecek ilgililer yani arkadaşlar. Hayırlısı ya inşallah ya, en azından kimseye bu saatten sonra muhtaç olmazsın yani.
Hayırlısı. Aynen öyle.
Sütünü peynirini yaptıktan sonra zaten kendi işin var. Bu da bir meşgale eve geldiğinde.
Yani.
Zaten eşin ilgileniyordu çocuklarla, sen ilgileniyorsun.
Aynen.
Ya ailecek böyle şey yapmışlar. İş dağılımı yapmışlar. Boncuğun böyle agresif olduğuna bakma ha. Çok uysaldır. Ama sen beni çok şaşırttın be kızım. Ulan beni unutturmuşsun Savaş. <laughs> Kızım. Şöyle yapayım. Benim Boncuk'la böyle bir dünya videom vardı ya. Sen en son benim ağzımı burnumu yalıyordun. Kız saçlarımı yalıyordun. Bak hiç oraya bakıyorum. Trip atıyor galiba bana ha. Kızım. Şş. Boncuk. Boncuk. Boncuk, daha ben senin pasaportunu Savaş'a vermedim ha. Vallahi hemen kartalın arkasına atarım seni, gideriz. <laughs> Ya kulak küpesi annem geldi, telefonunda kayıtlı o. Ya ama sana pasaportu vermemiz lazım ya.
Aynen.
Ulan Savaş maşallah çok güzel olmuş ya. Ay ağzını yedim. Kızım. Şunu bir daha çekeyim. Kız. Kız sen de mi hatırlamadın beni kızım? He?
Vay maşallah Savaş, bu da var ya harika olmuş ha. Şey ya, doğuştan boynuzsuz o da.
He, kabak.
Ona da bak istersen ötekini. Güzel ya, boynuzsuz daha tatlı duruyorlar ha Savaş.
Aynen, ben kabakları seviyorum.
Ya boyun baksana şuna verirken şey oluyor ya.
Baksana şu.
Bak bak Barış bir daha yap bakayım. Yap oğlum yap, korkma. Barış'a iyice alışmış, güzel. Evet kızlar, hadi sizi rahat bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Sizin keyfiniz yerinde maşallah. Resmen yani şey modundalar. Hadi be çık gitti biz de keyfimize bakalım <laughs> diye. Gayet iyi. Bir daha buzağı göreyim de. <coughs> Kızım. Pişt. Kız. Hanımefendi. Adını ne koyacaksın Barış? Çiçek mi koydun?
Çiçek koydular.
Çiçi. <laughs> Çiçi. <laughs> Kulaklara bak ya. Tavşan kulağı gibi maşallah. İyi bakalım hadi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim tekrardan. Bu ineğin şeyini yani gebe mi?
Bu da gebe de bu daha 3-4 aylık anca.
Ha. Arkasındaki onun buzağısı mı?
He he.
İyi maşallah, o da güzel. O da iğne danası mıydı?
Ya o tosundan da ona biraz bizimkiler ben bıraktıktan sonra ahıra da girmedim ya.
Tosundan mı? Hı hı.
Bizimkiler biraz pek fazla bakmamışlar. O yüzden de şey yapma tam büyümemiş.
Ama yine o kadar da öyle şey değil ya.
He.
Cılız mılız da değil hayvan. İyi güzel. Vay be. Kızım sağılıyor mu bu?
He he, sağ olun.
İyi güzel. Evet arkadaşlar. Bugün de arkadaşımızı ziyarete geldik. Sattığımız kızımızı Boncuğu ziyaret etmeye geldik. Kızıyla beraber keyfi yerinde, yeni bir kızı daha oldu işte. Hayırlısı arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın inşallah. Kendinize iyi bakın. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Savaş, sana da çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum kardeşim.
Ne demek? İyi akşamlar.
Allah razı olsun.